Bunu da mı yaşayacağız Fırat ya? Seni kendi ellerimle nasıl gönderirim cezaevine? Nasıl birisin sen ya? Şadiye'ye nasıl yaptın bunu? Ben yıllardır bunca suçun tanığı oldum. Nasıl bu kadar gözlerim körmüş benim ya? Yok ya, yapamam. Yapamam. Nasıl yaparım?
Büyük aşkını neden benden sakladın Narin? Ne gerek vardı? Niye?
Kızım neredeydin bunca saat? Bir gittin sabaha karşı geldin. Bak biri bir şey yaptıysa, bir şey olduysa söyle şikayet edelim.
Abla ne şikayeti ya? Sabaha kadar tuvalet temizledik dedik ya.
İyi, öyle olsun bakalım.
Çok uzun sürdü be işin kızım.
Evet Ümmü abla öyle oldu maalesef.
Siz ne yaptınız? Rahat edebildiniz mi?
Çok huzursuz bunlar. Ama Allah razı olsun kızım, vallahi çok rahat ettik.
Okula gitmedi mi çocuklar?
Gitmeyi versinler birkaç gün. Durumumuz bir belli olsun da.
Ümmü abla, bu çocukların düzene ihtiyacı var, yazık. Yani düzeniniz oturana kadar kalın burada. Tamam mı? Sen işlerini halledersin. Ben zaten evden çalışacağım. Onlar da okullarından olmasınlar, yazık.
Sağ ol kızım. Narin. Benim şu dükkan işini halletmem lazım kızım. O dükkan benim paramdan kuruldu. İçindekileri alıp gideceğim, ben başka bir yerde dükkan kuracağım. Biraz birikmişim var. Ben bugün ev işini falan da hallederim. Birkaç güne oturturum ben düzenimizi.
Ya Ümmü abla sakin ol. Niye acele ediyorsun? Benim kardeşim onlar. Allah Allah. Sen burada huzursuz olmasana.
Sağ ol kızım, sağ ol.
Babamın dişi geçmez burada kaldığınız sürece biliyorsun.
Boynu devrilsin onun. Ben onu sildim Narin. Bana bu saatten sonra hiçbir şey yapamaz o.
Sen yine de o kadar emin olma. Dikkatli ol.
Kızım aç acına içme şunu ya. Ben sana kalkayım bir yemek koyuvereyim. Ha? Bak Narin hiç halin iyi değil senin.
Yok Ümmü abla yok. Ben çok yorgunum. Vallahi gidip yatacağım biraz. Hadi görüşürüz. Heh. Siz istemiştiniz. Tabii veririm.
Ne yapıyorsun be?
Ay çok affedersiniz. Ben hemen şey yapayım.
Ver şunu bana, çekil kenara. Gel aşkım içeride temizleyelim.
Bırak sen bunu gel hadi. Gel buraya. Şunu al, çabuk kaybol ortadan.
Neden ama?
Kızım bak, bunların hepsi zengin züppesi. Birazdan iyice kafayı bulurlar. Sonra biri laf eder falan. Başımız ağrımasın ya.
Ama kazaydı, siz de gördünüz. Ben bilerek bir şey yapmadım.
Sen buralarda yenisin. Onlar her zaman haklıdır. Neyse benim içeri gitmem lazım. Zeynep'e selam söylersin.
Aptal Narin. Gene kapı dışarı edildin işte. Hadi bakalım Zeynep'e ne diyeceğiz onu düşün şimdi.
Öf, sıkıldım abi, bak gidiyorum ben. Boşu boşuna bekliyoruz işte. Gelmeyecek belli. Hadi.
Geliyor lan işte. İyi akşamlar. Gördün mü oğlum, gülümsedi lan bana.
Ya yok, ne alakası var ya? Kibarlığından şey yaptı kız.
Hasetsin oğlum sen. Gülümsedi işte kız bana. Ah ulan. Oğlum şimdi gideceğim eve. Bir temiz uyuyacağım, tamam mı? Tatlı tatlı rüyalar göreceğim böyle. Var ya şöyle bir kız gülümsüyor sana işte, hayatının bir gününde çıkıyor karşına. Ne derdin kalıyor, ne tasan kalıyor, ne bir şeyin oğlum. Ah ulan.
Aa, erken geldin. Nasıl geçti?
İyi.
Saat daha 11, parti yeni başlıyordur. Ne işin var senin evde? Adresini bulamadın sen yoksa.
Ya buldum, buldum da. Ya işte çocuğun üstüne bardakları falan dökünce çarpınca öyle şey oldu.
Bravo, kovuldun yani.
Ya yanlışlıkla oldu. Vallahi benim bir suçum yok. Çocuk bana çarptı o bakımdan yani.
Yok anlaşıldı. Senin çalışmaya gönlün yok. Bugün kovulduğun ikinci iş. Bu ne bolluk ya? Kimse seni işe almak için sırada beklemiyor. De araya girdim ben.
Zeynep çocuk bana çarptı ya. Yanlışlıkla oldu. Niye böyle yapıyorsun?
Ay başında görüşeceğiz biz seninle. Ev sahibi kapıya dikilince. Başarılarının devamını dilerim.
Allah Allah ya.
Ay komşular gelecek mi dersin Recep?
Gelecekler tabii kızım, çok sevdiler bizi burada.
İnşallah nasıl başlarsa öyle gidermiş.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Bu semtin en çok iş yapan esnafı biz olacağız.
Nasıl olacakmış o söyle de biz de bilelim.
Yani onu ben de tam olarak bilmiyorum ama yemin ediyorum oğlum için dünyayı yakarım, dünyayı.
Recep, ya boşanamazsak ne olacak? Ha? Yarın öbür gün karnım büyüyecek. Nasıl bakacağız biz el alemin yüzüne?
Akşam söyleyecektim ama şimdi yeni iş yeri açıyoruz. Böyle moralim bozuk olmasın.
Ay söyle ne oldu? Avukat mı aradı?
İkisi de boşanmayı kabul etmiş.
<laughs> Ya İbo'mu verecek miymiş?
Erdoğan, İbo kesinlikle olmaz demiş.
Ay Recep, ben çok özledim İbo'mu be. Vallahi dayanamıyorum artık.
Bak gülüm, kısacık zamanda neler hallettik değil mi?
Aa bak yeni bir yer açılmış.
Bir boşanalım, bütün işlerimizi yoluna koyalım. İbo'yu da alacağım, üçümüz hep birlikte yaşayacağız. Söz veriyorum sana. Söz. Tamam.
Geldiler. Hayırlı olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz. Merhabalar. Bir kek versene hayatım.
Hemen, hemen, hemen. Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Kek de var.
Alışana kadar biraz zorlar Mehmetciğim.
Sen böyle elimi tuttuğun müddetçe beni hiçbir şey zorlamaz.
Yavaş. Merhaba.
Ha, oğlum. Ne oldu sen böyle?
İyiyim ya, iyi.
Otur bakayım şöyle bir.
Abi ne oldu sana böyle be?
Ya iyiyim.
Ya başı döndü, tansiyon düşmüş de biraz.
Ha. Ben oğluşuma şimdi bir tuzlu ayran yapıveririm. Hiçbir şeycik kalmaz. Değil mi oğlum benim? Ha? Söyle şu yüzsüze gitsin evimden. Ben bakarım oğluma.
Anne ayıp be, ayıp.
Ne ayıbı be?
Hiç olur mu öyle şeyin? Bak çok iyi bir kız o.
Ay kimse kim? Bana ne? Gitsin evimden. Ben istemiyorum onu. Gitsin, gitsin evimden.
Sus be sus. Melek,
Bak ölümü doğru söyle. Ne oldu buna böyle? Yok bir şey. Vallahi. Yorulmuş biraz. Bir de bugün hava çok sıcaktı ya. İşte öğle yemeği falan yemeyince böyle tansiyonu düştü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.